Şimdi soldu.
Sol galiba.
Sol.
Evet. Ee, sağ. Sağ ya sol sol sol.
Evet.
Sağ.
Aa!
Aa!
İrem yukarıda yeşile bak İrem. Kırmızı yanmasın.
Oha.
Bak yukarıda sarı, kırmızıyı geçmemem lazım. Do Kerem dikkatli ol, Kerem dikkatli ol.
Git git dur.
Yeşil ışık yandı, kırmızı ışık çok az kaldı. Dur Kerem.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. İrem, Kerem bugün ne oynayacağız?
Squid Game oyunları.
Evet arkadaşlar, bugün Squid Game oyunlarını oynayacağız. Ve ilk oyunumuzla başlıyoruz. İlk önce Kerem oynayacak. İlk oyunumuz kırmızı ışık yeşil ışık oyunu. Kerem, hazır mısın? Evet, kırmızı çizgiyi geçmemiz lazım bu oyunda. Kerem dikkatli ol, Kerem dikkatli ol. Yeşil ışık yandı, kırmızı ışık çok az kaldı. Dur Kerem. Geçemedin, çok az kaldı çizgiye. Çizgiye çok az kaldı Kerem. Ve geçti. Çak. Birinci oyunu tamamladık. Evet, sırada kurabiye oyunumuz var. Şimdi burada kurabiyelerle bir şey seçmemiz lazım. Hangisini seçelim?
Doğru. Kenardaki.
Sağ yukarısını mı?
Aha.
Seçiyoruz. İrem, bunu seçiyorum. Seçtik, bakalım ne gelecek? Şemsiye mi? Üçgen mi? Başka ne vardı?
Çıkar.
Hani bakalım ne gelecek şimdi? Seçtik bir tane.
Kray.
Daire geldi, evet.
Kray.
Daire.
Ve vaktimiz başladı. yetmiş saniyemiz var. Bunu kırmadan çizmemiz lazım şimdi. Çiziyorum. Başladım. Bak yukarıda sarı, kırmızıyı geçmemem lazım. Do
Git git dur.
Uuu.
Git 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 git.
Çiziyoruz, çiziyoruz.
Git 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 dur.
Ne?
Hmm.
Niye durdun öyle çabuk?
Çok az kaldı.
Git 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 git.
Ve dairemizi tamamladık. Şimdi sarıya, sarıya tıklamam lazım. Sarının üstündeyken durdurmam lazım onu. O zaman kıracak kurabiyeyi. Evet, ilk parçası kırıldı.
Oh.
Bu daha kolay, bu daha kolay.
Bunu da, bu da daha kolay.
Bu daha kolay.
Ve son parçamız kaldı.
Yap. Yap.
Ve dairemiz hazır. Şimdi ip oyunumuz var. Şimdi ipi çekeceğiz. Bakalım İrem ne yapacak? Hadi İrem başla bakalım. İrem yukarıda yeşile bak İrem.
İrem, İrem çekiyorlar. Yeşildeyken tıkla sadece. Daha yeşildeyken daha çok yap. Evet. Evet İrem. Düşüyorlar bak. Hadi az kaldı kazanıyoruz. Az kaldı kazanıyoruz İrem. Ve kazandık. Çak.
Hoppa.
<laughs> Evet. Sıradaki oyunumuz cam oyunu. Şimdi geçmeyi deneyeceğiz. Hadi Kerem. Seç şimdi yeşili en sona. Yeşili en sona bırakacağız. İlk önce yolu görelim bakalım. Aa, düştün Kerem. Şimdi ben de sıra. Sarılar gösteriyor bize nereden gitmemiz lazım. Bir buçuk dakikamız var yolu geçebilmemiz için.
Diyorlar.
Buraya, buraya, buraya.
Diğer diğer. So
Bu sağa değil mi?
Oraya.
evet. Sol, sol, sol galiba.
Şimdi soldu. Sol.
Evet. Ee, sağ. Sağ ya sol sol sol.
Evet.
Sağ.
Kalk.
Aa, iyiymiş.
Aa! Şimdi ben de sıra.
Hadi İrem.
<laughs>
Ee, tamam.
Seç, seç bir tane kendini çabuk, çabuk, çabuk. Vakit azalıyor.
Şimdi nereye? Şuraya.
Evet.
Evet, solaydı.
Evet.
Evet.
İki kere.
Ha, şimdi bir daha.
Şu sonra. Sonra buraya değil mi?
Bilmiyorum.
Git oraya.
Bilmiyorum İrem. İrem.
Çok az kalmıştı arkadaşlar.
Şimdi Kerem'de sıra. Hadi bakalım. Kerem geçebilecek mi? Kerem, u Kerem karakterimizi aldı. Kerem dik, çok dikkatli ol. Kerem çok dikkatli ol.
Nereye?
Bur sola. Bir daha. Evet Kerem geçti.
Evet.
Çak. Ve bu oyunumuzu da tamamladık.
Squid Game oyun.
Kalamar oyunu, kalamar oyunu bu.
Bu Squid Game oyununa çok yakın.
Evet, bu kalamar oyunu.
Bu çok yakın Squid Game oyununa.
Şimdi onu başlıyorum oynamaya. Bir sona kalmam lazım burada. Sadece ben benim kalmam lazım. Başlıyoruz. üç, iki, bir, başla.
İki, bir, bir.
Kırmızı yanmasın.
Oha.
Yeşil ışıkta sadece.
Dur.
Oo, durdum. Durdum.
Yerleşiriz.
Git.
Yeşil.
Git ona. Dur.
Aa, oo.
Git. Ona.
Aa!
Dur, dur, dur kımıldama.
Dur dur. Kıpırdama.
Kim kaldı?
Kıpırdama.
Uuu.
<laughs> Kim kaldı?
Dur. Dur. Bir, bir kişi mi kaldı? Bir kişi mi? Evet, orada bir tane var. Dur. Evet, kazandık. Kazandık Kerem.
Hani bakalım şimdi ne yapmamız lazım? Bizi odamıza soktu ve patronu bul diyor bize.
Selam.
Patronu bul diyor bize. Hani bakalım patron neredeymiş? Bunları ne yapacağız? Uuu, bizleri görmemeleri lazım.
Uh.
Uuu.
Uh.
Aa, gördü beni. Gördü mü?
Öldü. Ağaçta.
Oo, patron nerede? Getirin patronu bana. Aa, gör, gördü mü? Çok az kaldı.
Git. Git işte.
Bana bakıyor, baksana.
Git.
Bayılttık onu.
Git.
Aa, gördü gördü gördü. Koş. Bayılttık bunu da.
Git.
Gidiyorum. Bunu da bayılttık. Ha bak siyah var orada. Gördün mü?
Patron değil o.
Pat, gel buraya. Koştu. <laughs> Korktu bizden. <laughs> Dur bakalım şimdi ne olacak? Dur bunu da bayıltalım. Bir tane daha kaldı. Ha ve
Evet.
patron kaçtı.
Evet.
Patron kaçtı bizden. Nasıl kaçtı? Evet arkadaşlar, size Squid Game oyunlarını gösterdik. Çok eğlenceli oyunlar.
Oyun.
Biraz da ürkütücü değil mi?
Evet arkadaşlar, Sihirli Kardeşler kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kerem?
Like atmayı unutmayın ve
Görüşürüz.
Görüşürüz.